Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi dostlarım sizlerle beraber hangi yanlış portala girersen ölürsün videosuna gireceğiz. Arkadaşlar bugün korkunç robot kız portalına gireceğiz. Öğretmen Baldi portalına gireceğiz. Köpek balığı portalına gireceğiz ama beyaz köpek balığı. Şu dişlere bakın, dişlere, ağzı kocaman. Kafamı bir soksam galiba ölebilirim o derece. Yani o derece, o derece büyük bir ağzı var bu beyaz köpek balığının. Buradan arkadaşlar Cartoon Cat portalına gireceğiz. Acaba arkadaşlar hangi portaldan sağ çıkacağız, ben çok merak ediyorum. Acaba hangiden sağ çıkacağım, hangisinden sağ çıkamayacağım? Hedefim hepsinden sağ çıkmak olacak. Umarım başarabilirim ya. Umarım başarabilirim. Bu arada dostlarım sizler de hala videoyu beğenmezseniz videoyu beğenmeyi, bakın şu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın şu çana basacaksınız ve tüm bildirimleri açacak. Bu kadar. O zaman ilk önce korkunç robot kız portalına girmeye başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle Ubinia girdik. Ubinia geldik ile. Ama biz nereye geldik? Oh, burada korkucu robot kızlar var arkadaşlar. Şöyle bunları yenelim şöyle, tamamdır. Buradan tamamdır, şu korkucu robot kızları yenelim. Burada lazerler var galiba. Ana burada da silahlar var. Bu silahları doğrulalım ilk önce bir. Mermilerini takalım. Takalım. Mermileri tam olsun, tamamdır. Şöyle birkaç kişi gördüm galiba. Şöyle tamamdır. Buradan sıkalım. Şöyle girdik mi okey olur. Tamam. İlk lazer bölümünü geçtik. Şu aralarından geçersek bir şey olmayacak gibi. Tamam, olmadı zaten. Alın bakalım sizi korkutucu robot kızlar. Gününüzü göreceksiniz. Al bakalım. Al bakalım. Ana lava düştü. <laughs> Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bekle gel yu. Sana aduken çekeceğim. Bekle. Bu, elimde bomba var. Elimdeki bombayla geziyorum şu anda. Al bakalım şöyle. Ay! Anne öldürdü beni, olsun. Bekle geliyorum. Şöyle şöyle atlayalım arkadaşlar. Alın bakalım size. Alın bakalım korkutucu robot kızlar. Ya bu silah ne kadar da çok sekiyor. Alın bakalım, alın bakalım şöyle. Bunları da yenelim arkadaşlar. Tamam, buraya atlayalım. Buraya atlayalım. Bu silahı elimizden alalım. Ağırlık olur çünkü, ağırlık. Buradan buraya atladık. Tamam, burayı bitirdik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bitirdik. Sıra buralara geçelim. Ana burada ne var? Sandık var. Bu sandıkta ne var? Çok merak ediyorum. Vagon var. Bu vagonda ne var? <laughs> Yok, vagonda bir şey olmadı. Tamam. Nereye gidiyoruz? Aha, aha gidiyoruz da bir yere. Nereye gidiyoruz lan? Çok merak ettim. Ana buraya geldik. Ne ben buraya yürüsem de gelirdim. Neyse boş ver. Bununla uğraşamayacağım. Ana, buralarda bir yerlerde bir şey mi var la? Ve kapı makı mı var yani? Ah, aha bir şey açılıyor. Ana ne oldu? Ana. Ana la ne oluyor la? Bekle. Ana içeride birileri var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunu kırarsak böyle iyi olacak. Yok, kıramadım. Aha la ana bir şey düştü. Bu ne la? Kazma. Ana ben bu kazmayla böyle girebilirim. Ah girebilirim evet. Girdim. Ona girdim la kazmayla. Harbiden de girdim arkadaşlar.
Şunu kırabilirim. Kırdım. Aa, bunlar bana saldırıyor. Yürü gidin de buradan. Tamam bakalım, alın bakalım gününüzü görün. Ha, dışarıdan görüyorum, içten göremiyorum. Garip bir ortam. Böyle baba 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 alın bakalım alın bakalım alın bakalım korkunç robot kızlar. Günlerinizi görün. Arkadaşlar baksanıza resmen labirent gibi bir yerdeyim şu anda. Alın bakalım hepiniz, alın bakalım bakalım. Pa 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 pam. Şöyle hepsini alalım arkadaşlar. Nasıl akın akın geliyorlar üzerime. Neden böyle akın akın geliyorlar anlamadım. Git buradan, tamamdır. Böyle öldürelim arkadaşlar. Öldürelim yani, ben buradan nasıl geçeceğim ya? Buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Geçtim gibi. Ana ben nereye geldim lan? Burası farklı bir yer. Ana buraya geçmeyi başardım. Aa ne oluyor? Ne oluyor lan? Gidin buradan. Tamam sen gittin. Gel lan sen de buraya. Arkadaşlar bu kılıç çok güçlü bir kılıç. Ben bunu Doğukan İz'den aldım. Doğukan İz bana verdi. Neden verdi bilmiyorum ama verdi işte. Bunu al dedi. Sen öldüremezsin dedi. Bana bunu verdi. Ben de işte aldım bunu. Yani bu silah bayağı güçlü bir silahmış dediğine göre. Hadi bakalım bu parkur, yani bu labirent kolay. Labirent bile değil de bu. Neyse geçelim, şöyle geçelim. Oha burada korkunç robot kız var. Bunu yenebilirim arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel. Sana mega süper kılıcımla vuracağım. Al bakalım. Öl bakalım böyle. Ana kılıç tek attı la. Harbiden de bu kılıç güçlüymüş. Hala şöyle çıkalım. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi korkunç robot kız. Sırada o zaman Baldi öğretmen portalına girelim. Şöyle. O binya. Ana. Oh, korktum la bir an, bir anda bir yere gideceksin. Ana burada neresi? Burada asansör var galiba. Evet asansör varmış. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Oh, burada baldiler var. Merhaba baldiler. Şöyle alın bakalım teker teker benim mükemmel mermilerimin tadına bakın. Bu mermileri iyi, uzun yıllar önce ben yapmıştım. Hepsini bizzat ben yaptım. Evet evet, yalan söylemiyorum. Şöyle alın bakalım. Alın bakalım, tamamdır. Böyle gazabıma uğrarsınız. Gazabıma uğradılar. Bayağı hem de süper mermilerimle gazabıma uğradılar arkadaşlar. O derece. Şöyle atlayalım. Hop tamamdır. Şöyle hop buradan da atlayalım. Tamamdır. Aha burada Baldi var la. Merhabalar la Baldi. Ana sen bana soru sormayacak mı?
Tabii ki de ben sana soru soracağım. Soruyorum. on dokuz bin dört yüz seksen iki çarpı on dokuz bin dört yüz yetmiş sekiz çarpı sıfır kaç eder?
Anne bu kolay la. İçinde sıfır olduğu için sıfırla bir şey çarparsak her zaman sıfır eder Baldi. Ben bunu biliyorum. Cevap sıfır.
Ana bildin. Helal. Ne kadar da zekisin ama şimdi gazabıma uğrayacaksın. Çünkü bildin. Ben seni hep öldürmek istiyordum yani her türlü öldürecektim. Gel.
Ne? Lan bekle lan sen. Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun ne diyorsun? Şöyle al bakalım tadına bak kılıcımın. Doğukan izin verdiği kılıcın tadına böyle bakarsın ve ölürsün. Baksanıza ya, doğru biliyorum arkadaşlar. Bu Baldi beni öldürmek istiyor. Ne kadar da saçma, ne kadar da saçma, ne kadar da saçma ya. Ben bu Baldi'ye sinir oldum. Neyse şöyle çıkalım bu portaldan da arkadaşlar. Baldi öğretmen portalına çıktı. Ona bu tek atan kılıcımla vurdum. Yani korkunç robot kız da öyle yenmiştim. Bunu da böyle yendim. Şimdi birazcık zorlanma zamanı. Köpek balığında arkadaşlar sadece silahları kullanacağım. Bakalım yenebilecek miyim? Ve mükemmel, harika, Ve güç benimle olan kılıcımla yeneceğim onu, göreceksiniz. O zaman giriyorum arkadaşlar köpek balığı portalına. Şöyle Ubini'ye girdik, ana düşüyoruz. Geldik ana. Ne az kalsın ölüyordum. Tamam ama ölmedik. Aa, aa, saldırmaya başladılar. Bu kılıcı kullanmayacağım dedim, kullanmaya başladım. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım şöyle hepiniz, tamamdır. Anam durun lan, burada spike'lar var. Alın bakalım, alın bakalım, bakalım, bakalım hepinizi yeneceğim. Göreceksin pat. Tamamdır. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, hepinizi alın. Tamam. Sen de al bakalım. Aa, aa takıldım, aa takıldım. Aa buradan, aa git buradan. Tamam burayı açalım. Aha burada bildiğim. Ben burada biliyordum. Ana bu da bozuk arkadaşlar ya. Bu da bozuk. Şöyle alın bakalım. Hepiniz gününüzü görün. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al, bu kılıcı kullanmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü tek atıyor. Ana bekleyin lan, geliyorum. Al bakalım sana da. Alın lan hepiniz. Hepiniz alın bakalım. Bu kadar mısınız ya? <laughs> Bu kadarlar la. Alın bu kadarlar. Baksanıza. Başka yok gibi ya. Başka yok gibi. Şöyle bakalım arkadaşlar. Baba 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 tamam, yok yok. Başka yok zaten, başka olsa yenerdim yani, sıkıntı yok. Yok onu arkadaşlar, köpek balığı burada la. Galiba büyük köpek balığı, baksana Shark Mark yazıyor. Bekle, onu böyle silahla yenmem gerekiyor çünkü yani bayağı güçlü olabilir. Al bakalım, al bakalım, Shark Mark mısın? Köpek balığı mısın? Büyük beyaz köpek balığı mısın? Gününü göreceksin. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Bir dakika, bir dakika. Ana ölüyordum arkadaşlar, eğer ölmeseydim bunu kullanmazdım. Ama bunu da kullandım la. Oğlum bu portalda da bunu kullandım. Doğukan'iz. Niye bu kılıcı bana veriyorsun? Ben bu kılıçla güçlü oldum arkadaşlar. Acaba bunu Doğukan'dan alsam bana kızmaz değil mi? Doğukan'dan sadece çalacağım ama çalmak kötü bir şey. Neyse sorarım bir. Verirse verir. Vermezse vermez. Umarım verir arkadaşlar. Eğer vermesini istiyorsanız versin yazın. Eğer vermemesini istiyorsanız yorum kısmına vermesin yazın. Bunları da şuraya koyalım arkadaşlar. Geri koyalım. Yani yaptığımız şeyi geri koyalım. Yoksa kızabilirler köpek balıkları. Beyaz köpek beyaz köpek balıklarını çünkü bayağı kızdırdık. Bayağı iyi yendik. Neyse beyaz köpek balığı portalından çıktığımıza göre arkadaşlar sırada Cartoon Cat portalı var. Umarım Cartoon Cat'te bayağı yani başarılı olurum. Üçünde de başarılı oldum bu kılıç sayesinde. Kazmayı gösterecektim. Üçünde de başarılı oldum bu kılıç sayesinde ama yani bunda başarılı olamayabilirim. Çünkü arkadaşlar bu Cartoon Cat yani bu kılıcı kullanmayacağım bu sefer. Yani bayağı kılıcı kullandım mı yeniyorum, belli bir şey. Ama Cartoon Cat'i eskiden beri tanıdığım için yani onu özellikle bu silahlarda yenmek istiyorum. Çünkü onu fazla sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü hep, hep bize saldırıyor, hep bize zarar veriyor o. Bize hep zarar veriyor ya, hep ama hep. Bu bir niye? Slime'lardan yukarıya doğru yavaşça zıplayalım. Merdiveni tutalım, yavaşça inelim arkadaşlarım. Tamamdır tamamdır. Şöyle direkt önümüze çıkacak zaten. Alın bakalım. Ana bu kılıcı kullanmayacak. Neyse. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Alın bakalım hepiniz. Ben tek. Hadi bakalım şöyle. Alın bakalım, alın bakalım. Tamam tamam tamam, yavaş yavaş hepinizi yeneceğim. Bekleyin. Al bakalım. Al bakalım, başka var mı başka? Başka yok gibi ya. Aha buradalar. Gelin buraya, gel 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 gel. Tamam. Başka buralarda yok gibi. Ana Cartoon Cat burada olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Cartoon Cat şu anda yok. Acaba nerelere kayboldu bu Cartoon Cat ya? Çok merak ediyorum. Yani yok ortalıkta, basbayağı yok. Aa, burada burada bir şey var. Ha, bunu açalım. Ah bir yere gidiyor arkadaşlar. Bu resmen yeraltı yeri gibi bir şey. Gelin lan buraya. Ana bunları kullanmayacaktık. Alın bakalım. Ana, biz nereye gidiyoruz şu an, çok merak ediyorum.
Ana burada da yeraltı şeyi var. Açalım arkadaşlar, şöyle atlayalım. Anam. Ana, Cartoon Cat.
Aa, merhabalar Tahdo, hoş geldin. Şimdi seni yeneceğim. Bak nasıl da tuzağıma düştüm ve yanıma kadar inime kadar geldin. Beni yenemeyeceğini mi sandın? Beni o asla yenemeyeceksin. Çünkü ben Cartoon Cat.
Ana kaybol düşman, al sana bombe. Şöyle arkadaşlar gel lan buraya. Seni böyle yeneceğim. Bekle göreceksin. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al bakalım şöyle. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle arkadaşlar mermi değiştirelim serisinden. Şöyle hemen mermi değiştir la. Hemen mermi değiştir. Aa mermi değiştir, mermi değiştir. Çabuk mermi değiştir. Serisinden mermi değiştir. Değiştiremiyoruz ama. Şunu at, mermi değiştir. Ah ana önüme geldi. La Cartoon Cat harbiden de akıllıymışsın. Bekle şu mermiyi takayım. Sana gününü göstereceğim. Al bakalım. Şimdi gel bakalım. Bu bu silahımla birazcık tadına bak bu silah. Gördünüz mü arkadaşlar? Al sana düşman, al sana bombe, al sana düşman, al sana bombe. Cartoon Cat, Cartoon Cat. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Burada nasıl kurtaracağım? Al bakalım, yukarıya da bomba. Buraya da bomba. Şuraya da bunlar da bomba. Bunlar lazım olduğu için olmadı. Bunları ben Cabbar'dan boşuna mı aldım? Doğukan İzin köyüne gittim ve Cabbar'dan bunları boşuna mı aldım? Oo. Neyse bayağı pahalı tuttu zaten. Bütün maaşımın yarısını ona vermiştim. <laughs> Neyse neyse arkadaşlar. O zaman bir videomuzun sonuna gelelim dostlarım. Bugün dostlarım sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi dostlarım Korkutucu Robot Kız portalına, Baldi Öğretmen portalına ve arkadaşlar Shark yani köpek balığı portalına girdik. Son olarak da Cartoon Cat portalına girdik tabii ki de. dört tane portala girdik. Bu portallardan bir tanesini yanlış açarsak ölürdük. Ama biz ölmeden hepsini geçebildik ve hepsini yenebildik dostlarım. Şimdi sağda ve solda iki tane video çıkacak. Ortada da kanala abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum Tahtalisi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.